Trakya bölgesinde tespit edilen GDO'lu pirinçlerle ilgili açıklamalarda bulunan Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, sağlığa zararlı ürünlerin gümrüklerden geçişine müsaade etmeyeceklerini söyledi. Ankara'da Türk Hava Kurumu Üniversitesi ek binasının açılışını yapan bakan yazıcı, kaçak sigara imha merkezini de hizmete soktu. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati yazıcı gümrük kapılarında ele geçirilen GDO'lu pirinçler hakkında açıklamalarda bulundu. Yazıcı vatandaşın içi rahat olsun tedbirler alınıyor dedi. Tekirdağ'da da de bu tür bir itaatın yapıldığı tespit edildi. Onun da de inceleme yapılıyor dedik. Bunun için hiç kaygıya kapılmaya gerek yok. Piyasadaki pirinçlerle alakalı e, olumsuz bir algı oluşturmak doğru değil. Bakan Yazıcı, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin yeni ek hizmet binası ile Gümrük Bakanlığı'na bağlı Ergazi Tasfiye İşletme Müdürlüğü binalarının açılış töreninde konuştu. Açılışa Eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin de katıldı. Türkiye'den Somaliye, Mısır'dan Libya'ya kadar birçok farklı ülkeden gelen öğrenciler Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde eğitim görüyor. İşte bu öğrencilerin törende Türkçe şarkılar söylemesi katılanlardan büyük alkış aldı. Yanlardan... Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Banda törende yaptığı konuşmada Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin daha büyük başarılara imza atacağını dile getirdi. Bir çağı kapatıp bir çağı açan Fatih'in nesilleri olarak havacılık ve uzay bilimlerinde ülkemizi ülkemiz adına yeni bir çağ açmak istiyoruz. Törenin ardından bir de sürpriz vardı. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin yeni ekizmet binasının adı Gümrük Bakanı Hayati Yazıcı'nın ismini taşıyordu. Açılışın ardından her iki bakan da önce Türk Hava Kurumu Üniversitesi ek hizmet binasını gezdi. Rektörden ve öğretmenlerden bilgi aldı. Buradaki törenin ardından bu kez Gümrük Bakanlığı'na bağlı tasfiye merkezi gezildi. Gümrüklerde ele geçirilen kaçak sigaralar Bakan Hayati Yazıcı'nın talimatıyla bu tesiste birer birer yok edildi. Son günlerde en çok konu